İşte Hayat serimizde yepyeni bir konukla karşınızdayız. Bugün ömrünü tiyatroya, diziye, sinemaya harcamış olan Tarık Şerbetçioğlu beyefendi ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Takipçilerimiz sizleri tanıdığının farkındayız ama biz yine o meşhur sorumuzu soralım. Tarık Şerbetçioğlu kimdir?
Tarık Şerbetçioğlu bin dokuz yüz altmış dokuz Balıkesir Edremit doğumlu. Şehir tiyatrolarına bin dokuz yüz doksan dörtte girdim. Ondan önce de amatör ve yarı profesyonel tiyatro hayatım var. bin dokuz yüz doksan dörtten beri de şehir tiyatrolarında kadrolu oyuncu yönetmen olarak çalışan bir arkadaşınız, dostunuz. Oyun yazarlığım da var. Yani pek çok dizi, film, tiyatro oyunu yazdıklarım, yönettiklerim, oynadıklarım. Tiyatroya dediğiniz gibi gönül vermiş bir tiyatro neferi.
Peki bu serüven nasıl başladı? Yani bu tiyatro neden tiyatro ve nereden başladı?
Hı hı. Ben İstanbul Üniversitesi'nde Fen Fakültesi'nde okuyordum, matematik bölümünde. Derken işte bir arkadaşlarım bir tiyatro kurmuş, ablaları. Orada küçük bir rol var falan deyince ben böyle meraklandım, heyecanlandım. Ya ben oynarım falan filan. Öyle bir serüven başladı. Okul hayatının yanı sıra o gitti. Önce İstanbul Üniversitesi'nde matematik okudum. Sonra Yıldız'da fizik okudum. Ama hep tiyatroya devam ettim. Sonra işte bir profesyonelleşme süreci başladı doksanlı yılların başında. Derken doksan dört doksan beş sezonunda şehir tiyatrosu bir sınav açmıştı. Sınava girdim, kazandım.
Çok iyi.
Ve o tarihten sonra da işte şehir tiyatrolarına dahil oldum. iki bin yılında da kadroya geçtim. Yani aşağı yukarı yirmi yedinci senem şehir tiyatrosunda doluyor memur olarak, memur sanatçı olarak.
Müthiş.
Onun dışında da bir altı sene olsun. İşte otuz iki otuz üç senedir bu mesleğin içindeyim.
Evet. Bizler sizlerle büyüdük.
Estağfurullah, sağ olun.
<laughs> Şimdi tabii ömrünüzü tiyatroya özellikle, tabii dizisi var, sineması var, seti var ama ağırlıklı tiyatroda anladığım kadarıyla hep beraber oldunuz.
Teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı.
Unutamadığınız gerek sinemada, gerek dizi çekimlerinde, gerek tiyatronun sahne arkası ya da sahnede hatıralarınızı paylaşın desek.
Hı hı. Hı hı. Ya o kadar çok hatıram var ki. Ama şimdi siz bu soruyu böyle sorar sormaz ilk aklıma gelen şey belki burada olduğumuz için oldu. Sevgili dostumuz Faruk Bey sağ olsun, daha yıllardır dostluğumuz baki. Adapazarı, Sakarya tabii tabii aynen çok kıymetlidir.
Hep devam etsin. <laughs>
Yine onun bir organizasyonu vardı. Şimdi o hatırlayacaktır belki de. Burada Toron Karacaoğlu, Zihni Göktay'la falan bir gece yapmıştık. Bir söyleşi programı yapmıştık.
Evet, onlar da duayen.
Ee, Nur'da yatsın Toron abim, Toron Karacaoğlu, Zihni Göktay.
Evet.
Bu sahnede onlarla böyle çok güzel bir zaman paylaşmıştık. Ben burada çok oyun oynadım. Şehir tiyatrolarında yazıp yönettiğim oyunları oynadım. İstanbul Hatırası olsun, Toros Canavarı olsun, yönettiğim oyun Hisse-i Şaya. Yani Adapazarı'nda çok oyun oynadık. Ya hepsi bizim için o kadar güzel, keyifli anılar ki çok değerli ustalarla çalıştık yıllar içerisinde. Özel oyunlarımla da çok geldim. Yani öyle bir Anı deyince hani birini diğerinden ayırt edemiyorum neredeyse ama ilk aklıma gelen o oldu. Bu salon yani herhalde vallahi hatırlamaya çalışıyorum. iki bin on bir olabilir, iki bin on bir on iki yılı olabilir. Böyle bir çok güzel bir söyleşi yapmıştık burada. Çok keyifliydi. O geldi aklıma şimdi.
Teşekkür ediyoruz. Peki takipçilerimiz sonuçta şimdi bizi izliyorlar.
Hı hı.
İzleyicilerimize, takipçilerimize tavsiyeleriniz neler olur? Sonuçta halka mal olmuş, bu ülkeye mal olmuş duayen bir sanatçısınız.
Estağfurullah. Sağ ol. Estağfurullah. Vallahi hepimiz çok zorlu bir süreçten geçtik. iki bin yirmi yılında Mart ayında başlayan pandemi hepimizi ülkece çok sarstı, çok yordu.
Evet.
Gerçekten hala bugün ekonomik boyutta da sosyal hayatta da bunun sıkıntılarını yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Yaşamayalım diye işte büyüklerimiz ellerinden geleni yapıyorlar falan ama hepimiz için zor zamanlardı. Evlere kapandık, tiyatrodan uzak kaldık. Biz sahnemizi özledik, seyirci bizi özledi. Şükür ki şu an hani bugünlere erdik bir şekilde, işte bu aşılardı, tedavilerdi, süreçlerdi. Bugünlere kavuştuk. Valla tiyatro hayatın aynasıdır demiş William Shakespeare. Biz burada bir hayattan bir kesit sunmaya çalışıyoruz. Biraz sonra bu akşam bir oyunumuz var işte. Adı Hoppala. Bir komedi oynuyoruz. Bir vaudeville. Benim uyarladığım ve yönettiğim bir oyun. Başrolünde ben oynuyorum. Bazen zaman geliyor sahnede biz hayata dair çarpık bir şeyi, bir hikayeyi oynuyoruz. Bazen diyoruz ki seyirciye bak ey seyirci böyle şeyler oluyor. O diyor ki zaten ben bunu biliyorum. Çoğu kişi hayatından bildiği, tanıdığı olayları, belki oradan bir ders çıkarabileceği şeyleri farkında, ya burada sahnede seyredebiliyor.
Farkındalık oluşuyor.
Tiyatro birebir canlı yapılan bir iş. Tabii ki sinema çok teknolojiyle aldı yürüdü ama tiyatronun yeri bambaşka. Sadece şunu söylerim, mutlaka zaten sizi takip ediyorlarsa sanatsever kişilerdir onlar.
Evet.
Tiyatroları hep doldursunlar, bu koltuklar hep dolsun. O süreç işte onun için anlattım. Nasıl özledik değil mi?
Evet.
Yani dolayısıyla biz onları özledik, onlar bizi özledi. İnşallah tekrar o dolu dolu salonlarlı günlere dönüyoruz. Gelsinler, oyunları seyretsinler. Biz koşa koşa severek geliriz. Anadolu'nun her yerine gidiyoruz. Buralara da geliyoruz. Dediğim gibi benim belki sekizinci dokuzuncu gelişim Adapazarı'na. Burada çok iyi de bir tiyatro seyircisi olduğunu da biliyorum. Çünkü geldiğim süreçte gördüm. Farkındalığı yüksek, tiyatro kalitesinden anlayan iyi bir seyirci oluştu. Yani tiyatroları dolduralım, salonları dolduralım. Yarına çocuk oyunları çok önemli. Çocuklarımızı salonlara getirelim, oyun seyrettirelim. Bir tiyatro alışkanlığı, bir tiyatro kültürünü hep birlikte daha ileriye taşıyalım. Söyleyeceğim bu.
Teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Kanalımızı şereflendirdiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok sağ olun.
Siz, siz beni buraya lütfedip çağırdığınız için ben teşekkür ederim.
O sizin güzelliğiniz.
Sağ olun.
Sev-
Herkese çok selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, bugün İşte Hayat serimizde duayen tiyatrocu, dizi oyuncusu ve sinema oyuncusu Tarık Şerbetçioğlu beyefendi ile beraberdik. Sağ olsun bizleri kırmadılar, geldiler. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.